Merhaba, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in başrolünde olduğu ve kabineden birçok bakanın da katıldığı Amerika ziyaretleri, temasları devam ediyor. Bu kapsamda daha önce Mehmet Sümer'le birlikte bir bağlantı yapmıştık ve programlara dair detayları öğrenmeye çalışmıştık. Mehmet Bey tekrar bizimle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yapılmış, daha önce sizin de bahsettiğiniz başlıkları, görüşmeleri, ziyaretleri, temasları tekrar böyle yapılan kısımlarının izlenimlerini ve bugün de yapılacak olanları tekrar bir öğrenelim isteriz sizden. Öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programıyla başlayalım dilerseniz. Orada yoğun bir temas programı var Erdoğan'ın ve şu anda da taze taze bir görüşmeye daha girmiş durumda. Alabilir miyiz detayları?
Evet, şu dakikalarda Türkiye binasına, arkamdaki Türkiye binasında Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le bir görüşmesi var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Bugün ayrıca Malezya Başbakanı'yla bir görüşmesi olacak yine benzer şekilde. Akşam saatlerinde de Türk-Amerikan İş Konseyi'nin düzenlediği bir yemeğe katılacak Erdoğan. Ayrıca arada atladım, onu da söyleyeyim. Bugün Yahudi toplumunun önde gelen liderleriyle de yine bir toplantısı olacak. Bu toplantıyı geçen sene de yapmıştı. Oradan bir parantezle hemen şunu atlayalım. Dün akşam da İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüştü. Bu İsrail basınında da büyük ilgi çekti hatta bu haber, bu görüşme. Hatta eleştiriler de vardı. Yani ya siz birbirinize biriniz tiran diyordunuz, biriniz diktatör diyordunuz. Şimdi bir araya geldi iki lider ama işte ekonomik çıkarlar her şeyin ötesinde. Şu anda hem İsrail'in Türkiye'ye hem Türkiye'nin İsrail'e ihtiyacı var. Netanyahu'nun Erdoğan'a, Erdoğan'ın Netanyahu'ya ihtiyacı var ekonomik anlamda da. Çünkü İsrail basınında özellikle yer alan haberlerde şuna dikkat çekiliyor. Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri kopardığı süreçten sonra Türkiye-İsrail ekonomik ilişkilerinde ticarette bir patlama olduğundan bahsediyor. Yani her ne kadar liderler düzeyinde iki ülke arasında sorunlu bir retorik, bir dil olsa da iki ülkenin ticaret kanalları genişleyerek, büyüyerek devam etti bu süreç içerisinde. Bugün gelinen noktada da Orta Doğu'da artık özellikle Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından sonra işte bu emtiaların daha da bir değer kazanması, yani işte gıdanın özellikle değer kazanması, enerji koridorlarının daha da büyük önem kazanmasının ardından İsrail-Türkiye'ye yakınlaşması artık neredeyse kaçınılmaz bir hal aldı yorumu var her yerde. Bu bütün dünyada böyle, Amerikan basını da benzer yorumlar yapıyor açıkçası. Dün akşam ben biraz baktım hani İsrail basını ne demiş, nasıl yorumlamış, Amerikan basınında neler söylüyorlar. Herkes ortak bir noktada buluşuyor. Diyor ki yani İsrail ile Türkiye artık bu noktadan sonra ekonomik olarak birbirine daha fazla yakınlaşmak zorunda. Hatta sadece İsrail Türkiye değil, Orta Doğu ülkelerinin tamamı birbiriyle daha fazla yakınlaşmak zorunda ve İsrail'in diğer Orta Doğu ülkeleriyle yakınlaşması da bu ekonomik çıkarlar ekseninde değerlendiriliyor. O yüzden dünkü görüşme önemliydi. Olumlu da bir görüşme oldu anladığımız kadarıyla. En azından Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamadan, Erdoğan'ın Twitter üzerinden artık X olduğunda da X platformu üzerinden yaptığı açıklamadan olumlu bir görüşme olduğunu anlıyoruz. Bugün de işte Yahudi toplumunun temsilcileriyle bir araya gelecek. Ama belki de bütün bu gezinin en önemli temaslarından, en önemli toplantılarından bir tanesi dün yapıldı. Goldman Sachs Yatırım Bankası'nın ev sahipliğinde Mehmet Şimşek, Hazine Maliye Bakanı.
Ona gelmeden, çok pardon, bölüyorum kısaca.
Evet, tabii.
Ona geleceğiz. Finali onunla yapmayı planlıyoruz ki zaten bizim ana böyle taçlandırdığımız toplantı oydu. Erdoğan'ın dün Amerika'daki iş insanlarıyla da bir toplantısı vardı ve buna Amerika'da ünlü bir isim olan Chobani Yoğurt'un kurucusu Hamdi Ulukaya ev sahipliği yaptı. Hatta Erdoğan'ın çok dikkatle dinleyerek, not alarak ve bakanların ilgileneceğini söylediği böyle birçok soruyla da karşılaştığını da okuduk biz. O toplantıya dair elimizde ne tür bilgiler var?
Şöyle, hem o toplantı hem Hazine Maliye Bakanı'nın yaptığı toplantı, işte bugünkü TAİK yemeği. Öncelikle şunu söyleyelim, Türkiye'den çok sayıda iş adamı da var burada. Ve bireysel olarak da Amerikalı fon yöneticileriyle, yani sadece hükümet bazında değil, işte Hamdi Ulukaya'nın, yani Chobani Yoğurtları'nın sahibi ve kurucusu olan Ulukaya'nın yaptığı toplantı da öyleydi. Bireysel olarak da firmalar Amerika'dan, yani hükümetin de girişimleri haricinde yatırım, özellikle büyük fonlardan yatırım alma konusunda adımlar atıyorlar. Bu aslında Erdoğan buraya kalabalık bir heyetle geldi. Yani bildiğim kadarıyla iki uçakla geldi Erdoğan. Bir kendisinin o iki katlı büyük uçağı, bir de ayrıca o uçaktan önce, o Katar'dan hediye alınan uçaktan önce Amerika ve Uzak Doğu seyahatlerini yaptığı o büyük Airbus uçağı. Yani dolayısıyla kalabalık bir heyetle geldi buraya gerçekten ve bunların içerisinde çok sayıda ticaret insanı, iş insanı da var. Hem o yemekte dediğin gibi, hem Hazine Maliye Bakanı'nın toplantısına, hem de bu akşam yapılacak olan TAİK, Türk-Amerikan İş Konseyi'nin yemeğinde firmalar da Amerikalı yatırımcılarla, ki New York yatırımcıların, fonların merkezi biliyorsunuz, birebir çok sayıda görüşmeler yaptıklarını duyuyoruz açıkçası. Dolayısıyla hani hükümetin haricinde özel sektör de Amerika'dan yeni yatırım arayışları içerisinde açıkçası. Yani bundan sonra sanki Türkiye'de artık Bugüne kadar özellikle Körfez sermayesine yönelik olarak hani satışa dayalı işte özellikle konut üretelim satalım, gayrimenkul üretelim satalımdan daha farklı bu kez burada hani inşaatçılar yok, şirket sahipleri var ve şirketler için, Türkiye'deki şirketler için yatırım arıyorlar. Açıkçası hani aldığımız genel izlenim o yönde.
Evet, hatta Mehmet Şimşek'in Goldman Sachs toplantısına geçersek orada da gördüğümüz yüzlerin içinde böyle Amerika'da yeni halka açılmış Türk firmaları da gördük arada. Peki o toplantıya dair biz tabii resimlerden çok böyle anlayamadık. Gerçekten kalabalık mıydı? Böyle çok mu fazla buradan giden kişi vardı yoksa Amerika'dan mı katılım daha yüksek? Mehmet Şimşek'in Goldman Sachs toplantısına dair izlenimler neler?
Şimdi o toplantıda aslında toplantının kuralları gereği toplantıda yapılan konuşmalara dair dışarıya bilgi verilmemesi bir kural vardı toplantıyla alakalı. Ama en azından şunu söyleyebiliriz o toplantıyla alakalı. Evet, kalabalık bir toplantı oldu ve evet Türkiye'den çok sayıda kişi vardı ama azımsanamayacak oranda dediğim gibi özellikle uzun süreli fon yatırımcıları, uzun büyük fonların yatırımcıları da o toplantıda yer aldılar. Mehmet Şimşek de o toplantıda özellikle yaptığı konuşmada Türkiye'nin yeni uygulamaya başladığı hani rasyonel, daha önce de söylemiştik ya işte Türkiye'de hani rasyonel politikalara dönüleceğini söylemişti Mehmet Şimşek bakanlık koltuğuna oturur oturmaz. Yani faiz sebep enflasyon sonuçtan artık Türkiye ayrıldı, o söylemi bir tarafa bıraktı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin uygulayacağı, uygulamakta olduğu yoluna devam edeceğini söylediği para politikalarından bahsetti Mehmet Şimşek. Aynı zamanda enflasyonla mücadelenin üzerinde durdu o konuşmasında, orada yaptığı konuşmada. Enflasyonla mücadele konusunda atılacak adımları hükümet tarafından, Merkez Bankası tarafından atılacak adımları dile getirdi ki biliyorsunuz Merkez Bankası'nın başına getirilen isim de burada Amerika'da senelerce bir bankanın CEO'luğunu yapmış bir isim. Yani Amerikan finans çevrelerinin son derece yakından tanıdığı bir isim. Dolayısıyla hani bundan sonraki süreçte Türkiye'de artık rasyonel politikalar, rasyonel bir faiz politikası, Merkez Bankası'nın attığı adımları göreceksiniz. Biz enflasyonla mücadeleyi son derece ciddiye alıyoruz ve enflasyonla son derece sıkı şekilde mücadele edeceğiz mesajları verdi buradaki Amerikalı yatırımcılara. Hani toplantıdan sızanlar en azından öğrenebildiklerimiz bunlar.
Tabii şimdi burada çok kısa yine Erdoğan'ın ve Mehmet Şimşek'in toplantılarında aslında biz daha böyle kısa vade ya da sıcak paradan ziyade daha böyle büyük şirket yöneticileri, üst düzey yöneticileri gördük. Daha doğrudan yatırımı çekmek amaçlı bununla ilgili detaylarımız var mı?
Çok fazla detay yok açıkçası. Biraz şunu da söylemek zorundayım. Yani maalesef hani biz tabii bu şeyleri nasıl diyeyim, bu serzenişlerde bulunuyoruz ama bunu çok dikkate almıyorlar. Maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan yanında getirdiği gazeteciler haricinde diğer gazetecilere, yani bizlerle bilgi paylaşmıyor. Dolayısıyla kim ne yapıyor? Yani buradaki heyetin programını bile biz arkadaşlardan böyle rica minnet almaya çalışıyoruz. Bize böyle bilgi verilmiyor çok fazla. Dolayısıyla hani kapalı kapılar arkasında ne tür görüşmeler yapıldı, neler oldu, neler bitti. Gerçekten mesela bir yatırım anlaşması var mı yapılmış olan? Onu ancak bugün akşam saatlerinde burada Erdoğan Türk Evi'nde gazetecilerle bir toplantı yapacak. Gazetecilerle toplantı yapacak ama biz giremiyoruz o toplantıya. Sadece yanında getirdiği gazetecileri alıyor o toplantıya Erdoğan. Dolayısıyla eğer o tarz anlaşmalar varsa, yapılmış olan uzun vadeli yatırım anlaşmaları varsa, Amerikan şirketleriyle, CEO'larla yapılmış olan Türk şirketleri arasında ya da hükümetle doğrudan yatırım konusunda anlaşmalar varsa, onları ancak orada Erdoğan söylerse, o arkadaşlar kendi kurumlarında paylaştığı zaman biz de öyle öğrenebiliyoruz. Maalesef onun dışında çok fazla bilgi alma şansımız açıkçası olmuyor. Bize bilgi vermiyorlar çünkü.
Anlıyoruz. O zaman sizlere kolaylıklar diliyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ederim. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.